Evet, selamlar sevgili yengeçler, hoş geldiniz. Yengeç burçları için on Kasım haftası aşk hayatınıza bakıyoruz arkadaşlar. Bakalım olası ne yaşanabilirmiş. Şimdi burada bir imparatorla açtık arkadaşlar. Yani burada bir karar alma, harekete geçme, bir düzen oluşturmadan bahseder. Yani burada imparator kartı King of the Ocean sizin enerjiniz olabileceği gibi hayatınıza gelebilecek bir enerjiden de bahseder. Burada bir hayatını kontrol altına almak var arkadaşlar. <coughs> Neden imparator kıvamına geliniyor diye bakıldığında asa üçlüsü geliyor. Asa üçlüsü burada hayalleri, planları harekete geçirmek anlamına gelir. Bu bağlamda bir düzene ihtiyacım var demek. Artık ipleri elime alıyorum demek aslında bir nevi. Bu sizin enerjiniz olabilir. Hayatınızın iplerini elinize almak, yani aşk anlamında olabilir. Birilerine çok fazla iltimas gösterdiyseniz artık e, bu oyunu ben bozarım deyip işi ele geçirmek olabilir. Bir karar almak, onu, o kararı e, uygulamak olabilir. Ya da hayatınıza böyle e, bir imparator gelebilir. Koç burcu etkili biri gelebilir özellikle. Hayatınıza düzen getirecek, e, böyle sağlam biri gelebilir diyor burada kart arkadaşlar. Devam edelim. Sanki ben burada şey hissettim arkadaşlar ya. Yani e, bir cesarete geliniyor burada. İpler ele, eline alınıyor. Yani kişi burada ipleri eline alıyor. Okey ama burada bir aşk kavramı da var. Bu aşk kavramı artı bir de şuraya bakalım. Merak ettim buradaki hikayeyi tam olarak. Nedir? Bir haber almak var. Bu haber karşısında, yani bir haber alınıyor sanki de geçmişle alakalı. Bu haber karşısında bir ipleri ele almak söz konusu arkadaşlar. Öyle bir durum var.
Yani şöyle bir şey olabilir. Böyle bir senaryo da geliyor aklıma sanki. Başka eski birinin, eski biriyle alakalı bir kalp acısından tamamıyla kurtulup yeni bir aşka doğru yelken açmak anlamında iplerin ele alınması söz konusu olabilir mesela. Öyle bir durum var. Yani birisini beklersiniz, beklersiniz. Sonra o kişiyle alakalı bir şey öğrenirsiniz. Ondan sonra e, bir karar alırsınız cesaretle arkadaşlar. Ben artık hayatımın kontrolünü elim, elime alıyorum. Bu böyle gitmez deyip hareketlilik söz konusu sanki. Ben biraz öyle gördüm. Bir diğer senaryo şu. E, geçmişinizden bir kişi eğer varsa, Koç burcu bir kişi özür dilemek amacıyla gelebilir. Pişmanlıkla gelebilir. Aranızdaki ilişkiyi düzeltmek amacıyla gelebilme ihtimali var. Bir ihtimal. Bu da bir ihtimal arkadaşlar. Bir cesaret de geliyor sanki burada. Zihinde çünkü bir başlangıç. Burada bir e, ateş etkisi var. Kişinin dediğim gibi ana ya da yükselen burcu ya da sizin yani e, enerjiniz değnek modunda, değnek ası modunda, yeni bir şeyler başlatma modunda, bir şeyler başlatma modunda olacak olabilir. Pişmanlıkla gelme modu varsa özellikle bir şeyleri elime, elime almak istiyorum artık, kontrolü elime almak istiyorum diyen bir yapısı varsa kişinin bu amaçla gelme ihtimali var. Zihne baktığımızda bu modda bir şeyleri başlatma isteği, yeni bir kıvılcım, yeni bir şeyler başlama isteği, başlatma isteği gündemde olacak olabilir. Ya da siz de başlatacak olabilirsiniz. Yani burada bir başlangıç var, bunu siz de başlatacak olabilirsiniz ya da başlatmak isteyecek olabilirsiniz zihinde. Gelecek olan kişinin belki başka bir insanla geçmiş travması vardır. O kişiyi bırakacak gelecek olabilir. Kafasında bitirip gelecek olabilir. Siz birine gidecek olabilirsiniz ama burada imparator olmak ve kontrolü eline almak söz konusu diyebiliriz. Şimdi kalbe baktığımızda kalpte bir mücadele var. Ee, eğer ikinizin arasında geçen bir durum varsa, sizinle alakalı bir konu varsa, sizinle alakalı bir konu, geçmişteki bir olayla alakalı kalpte bir mücadele yaşayacak ya da başkasıyla alakalı bir e, konuysa bu bir blokaj olabilir. Bu blokajla mücadele verecek diyor. Zihinde bir şey başlatma isteği var ama kalbe baktığımızda bir mücadele var. Hala bir bağımlılık var diyor kartlar. Uzakta olunan bir kişiyi düşünmek, uzakta olunan bir kişiden kopamama durumu. Dediğim gibi bu sizin enerjiniz olabilir ya da gelecek olan kişinin enerjisi. Yani zihnen sizinle bir şey başlatmak isteyecek, kontrolü eline almak ve bir şeyleri başlatmak için girişimde bulunacak ama kalben hazır olmayacak olabilir. Ya da siz bu modda olacak olabilirsiniz. Ay pardon. Aa. La ilahe illallah.
İleriki sürece baktığımızda arkadaşlar, şimdi bu kılıç altılısıyla devam ediyoruz. Hmm. Şimdi bu iki ikinizin arasındaki bir durumsa arkadaşlar, ikinizin arasındaki konuyu halletmeye çalışacak bu insan. Halletmeye çalışacak olabilir, düzeltmeye çalışacak olabilir. Hani kalpte bir blokaj var ama hani bu blokajı çözmeye çalışacak olabilir arkadaşlar. Ya da sizinle alakalı bir konu değilse bir süreliğine arkadaşlar bu eski kişi kimse o kişiye doğru bir gitme eğilimi olabilir. O kişiyle o konuyu halletme eğilimi olabilir. Karmasına yenik düşecek olabilir arkadaşlar bir ihtimal. O kişi kimse bilmiyorum. O kişiyle bir şeyleri halletmek istemek söz konusu olacak olabilir. Ya da siz belki bu enerjide olacak olabilirsiniz, bilemiyorum. Şimdi ileriki süreçte siz bu insanın kalbinin kimde olduğunu ya da siz kendi kalbinizin e, kimde olduğunuzu, yani kimde olduğunu çok bilemeyecek gibi gözüküyorsunuz. Yani kupası var ama bu kupası kime verecek bu kupa? Kime, yani sizseniz kime vermek istiyorsunuz bu kupayı? Yani bu aşkı, sevgiyi, duyguyu. Ya da birisinden bekliyorsanız bana mı verecek bu duyguyu, karşımdaki diğer insana mı verecek? Çünkü kalpte dediğim gibi mücadele var. Ya da başka bir insan yoksa bu insan bana aşkını, sevgisini tekrar verecek mi? Bir şey olacak mı aramızda, yoksa gidecek mi üzüntüsü? Bir sıkıntısı yaşayacak, yaşanacak olabilir diyor kartlar. Böyle bir durum var arkadaşlar. Ne olursa olsun burada hani gerçek konular, gerçek duygular ön planda olacak gibi gözüküyor. Yani yalan olan bir şey yok. Aranızda bir takım farklar olabilir bu insanla. Din, dil, bakış açısı, kültürel farklar, ekonomik farklar olabilir. Belki sizi zorlayan şey bu. Biraz daha olsa. Belki sizi zorlayan şey bu. Evet, sana bu şekilde davranmamalıydım. Sorun sende değil bende diyen bir insan var. Büyük üzüntü duyuyorum aslında. Ya sizde bir durum var ya da karşınızdaki insanda bir durum var ve kişi bu durumdan hiç memnun değil. Belki sizi kırmış olsa bile ya da bir ihtimal olsa bile kendisini sorumlu tutuyor. Çünkü burada bir karmik bağ var. Başka bir insanla karmik bağ var diyor kart. Sen burada ne yapmalısın diyor. Aynı şeyleri tekrar etmemelisin. Eğer bu enerji sizseniz aynı şeyleri tekrarlamamalısınız. Ya da ne yapıyorsanız aynı şeyi tekrarlamayın. Arkadaşlarınızla sosyalleşin, vakit geçirin, kendinize zaman ayırın ve birisini oturup beklemeyin. O bekleme enerjisinde olmayın. Kurban psikolojisinde olmayın. Kartı geliyor.
Kılıç üçlüsü geldi arkadaşlar. Şimdi Allah'a yönelmek için keder tüm dünyanın imparatorundan daha iyi bir yoldur. Burada dediğim gibi bir takım e, kılıç üçlüsü üçüncü kişi enerjilerinden bahsedebilir. Biraz hafif üzüntüdür arkadaşlar. Yani bir sıkılganlıktır. Burada bir kart daha çekeceğim ben. Zaten e, genel olarak enerjiye baktığımızda öyle bir durum var. Yani hafif bir kırgınlık, bir problem var gibi duruyor. Ama bir döngü kapanacak gibi gözüküyor belki de. Yeni bir döngü açılacak olabilir arkadaşlar. Şimdi karşınıza yeni bir fırsat gelebilir. Para prensi geliyor burada. E, bir fırsat bu insanla olabilir, başka bir insanla da olabilir. Bunu bilemem. Bu Başak Oğlak burçlarından bir kişi gözüküyor burada. Belki bu şu an var olan bu kişi her kimse tanıyorsanız o insanla belki bir döngü kapanacaktır. Ya da bu insan değişip dönüşüp para prensi haline gelecektir. Yani daha böyle düzgün, somut bir şeyler sunacak bir insan haline gelecek de olabilir. Yani bu değişir arkadaşlar. Yani şu kesin olur, bu kesin olur diyemeyiz. Bu taraf enerji bu. Ama bu dönemde aynı şeyleri tekrarlama, kurban psikolojisine girme, kendine odaklan mesajları geliyor. Sizler için böyle arkadaşlarım. Umuyorum fayda sağlar, ışık tutar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.